Çocuk Kalbi'nin galasındayız. Müthiş bir gala geçti. Müthiş bir film izledik. Harika bir ekiple yönetmenimiz, görüntü yönetmenimiz, oyuncularımız, çocuklarımız harikaydı bence öyle. Dünya çapında bir roman bu. Biliyorsunuz roman çevirileri genelde böyle çok dikkat ediliyor. Acaba romana uyuyor mu uymuyor mu? Harika olmuş. Çocuklar için bence çok güzel bir film olmuş. Hem ağlatıyor hem güldürüyor. Çok güzel mesajları var. Ben çok sevdim.
Kitap uyarlamaları genelde biraz böyle risklidir. Fakat ben kitabın dokusunu bozmadan gayet güzel bir şekilde yönetmenimiz, yazarımız perdeye çok güzel uyarladığını, aktardığını düşünüyorum. Kitabın özünde anlattığı gibi gayet samimi, doğal bir film olmuş. Böyle bir projenin içinde yer aldığım için de gayet mutluyum.
Dünyaca ünlü bir kitabın uyarlaması. Ama isminin Çocuk Kalbi olduğuna kanmayın. Kesinlikle belli bir yaşın üstündeki, hatta direkt herkes diyebilirim. Herkesin gelmesi gereken bir film. Çünkü dostluk üzerine, dayanışma üzerine, birlik ve beraberlik üzerine görülmesi gereken mesajlar verdiğimizi düşünüyorum.
Çok keyifli bir iş. Çocuklarla olmak zaten çok keyifli. Çocukları izlemek ayrıca keyifli. Çok güzel bir çocuk kastı vardı. <laughs> En büyük çocuğumuz burada. Evet, bütün set boyunca en yaramazı oydu. O yüzden seyretmeye değer bir film. Teşekkürler şimdiden. <laughs>
Bu eser dünyanın en yararlı çocuk kitabı olarak geçiyor ve bütün öğretmenlerin ve ebeveynlerin mutlaka okuması gereken bir eser olarak gösteriliyor bütün dünyada. Biz de zaten bu filmi yaparken bu kitabı özellikle bu sebeple seçtik. Çocuk Kalbi bir çocuk filmi değil, aslında çocukluk filmi. İnsanların anne baba çocuk, dede torun, öğretmen öğrenci hep birlikte ailece izleyebilecekleri bir film. AVM'ye giderken çocukları sinemaya bırakmayın. Onlarla birlikte izleyin. Çünkü bu film sizi de anlatıyor. Sizin hem bugününüzü hem de çocukluğunuzu da anlatıyor. Filmde ayrıca Cumhuriyet'in 100. yılına özel bir bölüm de var. Kahramanlarımız Cumhuriyet'in 100. yılını hep birlikte coşkuyla kutluyorlar. Seyircilerimizin bunu da çok seveceğini düşünüyoruz. Bu filmin bir özelliği de öğretmenlerin değerini özellikle anlatan bir film. Öğretmenlerimizi biraz üzüyoruz. Öğretmenlerimizin eski değeri yok. O mahallemizde en saygın insanlar da öğretmenler eskiden. Biraz unuttuk bunu ama bu filmde biraz öğretmenlere o değerini tekrar geri vermek istiyoruz. Onları onore etmek istiyoruz ve saygı göstermek istiyoruz. Çocuk Kalbi neden yetişkinler ve özellikle eğitimciler izlemeli? Çünkü Çocuk Kalbi eser olarak aslında çocukların dünyasını onların gözüyle, onların kalp gözüyle anlatan bir eser. Dolayısıyla çocukları anlamak için ve de kendi çocukluğumuzu anlamak için Çocuk Kalbi'ni okumak lazım. Tabii ki filmini izlerlerse de mutlu oluruz.
Harika bir film seyredeceksiniz. Söz veriyorum, memnun olup çıkacaksınız.